Hepinize merhaba arkadaşlar, Umut Oyunda kanalımın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda beni seven bir kanal var. Ve buradan çok teşekkür ediyorum. Onunla ilgili bir video çekmek istedim. O da mutlu olsun diye bakın bana yorum attı. Şey var ya. Bakın şey videom. Burak Oyunda şarkısı taklidi videom. Ona bir yorum atmış. Bakın yorumu da okuyorum şimdi. Bravo kardeşim, çok kaliteli videolar çekiyorsun. Başarıların devamını dilerim. Like 1 milyon abonelere. Ondan tabi sağ ol kardeşim, ben de sana abone olacağım. 1 milyar aboneler dilerim. Şimdi sana bir video atacağım, bakarsın tamam mı dedim. O arkadaşlar çok teşekkür ederim. Çünkü o beni seviyor. Ben de onun kanalına baktım arkadaşlar. Bakın onun da kanalı var. Kanalına ben de yorum attım bir tane. Ben attım. Bakın. Kardeşim birbirine aboneler dilerim. Onu seviyorum arkadaşlar. Onun da kanalına da bakmanızı tavsiye ederim yani. O da güzel bir kanal. Böyle. Ona buradan teşekkür ederim. Şimdi ben videoyu bitireceğim arkadaşlar.